Korusun.
Müthiş, günaydın. Bu, bu ne şıklık, bu ne
Günaydın.
Evet.
güzellik.
Şöyle ne yapalım?
Ben bu...
Günaydın deyip sen de bu stil işlerinden çok iyi anlıyor.
Günaydın. Bayılırım, mest olurum ama...
Bakın sabahları beni yayına Yelda hazırlıyor. Kılık kıyafetleri. Ama sen lütfen bir iki dakikalığına kalkıp şu stilin ayrıntılarını bize bir anlatır mısın?
Ay evet, evet şöyle bir görelim. Al. Şimdi bu...
Ama kamera görsün
Ayrıntılar mı?
Evet.
ayrıntılar.
Vallahi ne bileyim böyle kendimce bir tarz yaptım.
Evet.
Sizler bakıyorum böyle hep ben şıkır şıkır giyinmeyi seviyorum ya.
Evet.
Sabah da olsa fark etmez sahneden çıkmış gibi geliyorum.
Ama yok, çok şıksın sen.
Ama e, bugün hani sizin böyle biraz daha spor dedim kızlara ayak uydurayım bugün.
Bu parçaları nereden aldın?
Yani ne bulursam.
Önleri söyle.
Vallahi bu e, benim klasik hani gömleğim.
Hı.
Yani bunun beyazı var, laciverti var, mavisi işte.
Kurtarıcı değil mi?
Kurtarıcı, e, dolapta olan.
Pahalı bir şey mi?
Hayır, hayır, hayır. E, yani kurtarıcı yakış, kendime yakıştırdığım bir gömleğim. Bu pantolon şu anda tre- trend diye internetten şıpşak aldım, bir yerde giyerim dedim.
Evet.
Hı hı.
Bu kadar zaten. Bu da klipte taktım takı.
Ee,
Mesela şeye baktığımız zaman kombine hep hanımlar şey der ya, çok pahalı, işte çok istediğimiz şeyleri alamıyoruz.
ha.
Bu kombinin tam böyle maliyeti ne kadardır?
E, çok pahalı değil yani.
Mesela gömlek ne kadar?
Çok değil. Yani gömlek üç senesi var.
Ne kadar al? üç sene.
üç sene önce iki yüz elli T L'ye falan almışım.
iki yüz elli.
Evet, tamam.
Pantolon.
Pantolon da e, şu an benim internetten al. Yani çok ayıp bir şey bunları konuşmak ya.
Ay, ama özellikle hanımlara tüyo olsun diye.
Ortalama bir şey söyle.
Çünkü onlar böyle modayı ve trendi takip etmek adına biraz endişeli oluyorlar. Çünkü her şeyin çok pahalı olduğunu, aslında çok uyguna da e, güzel tarz
Tabii tabii yakıştırmanız önemli.
Aynen öyle.
giyinebilirsiniz.
Tarzınızı biliyorsunuz. E, aldığınız şeyin markası değil, üstünüze yakıştırmanız önemli.
Evet. Nasıl yakıştı önemli.
Nasıl taşıdığınız önemli.
Evet.
E, bunu da internette, sosyal medyada e, önüme reklam çıkmıştı.
Hı.
Girdim dedim ki olursa olur e, sekiz yüz T L civarında.
Müthiş, bakar mısın?
Bak sana şöyle söyleyeyim.
Müthiş.
Ünlü markalara ait olsa normalde bunu böyle on bin on beş bin T L'ye
Evet. Rahat, fazla bile
Zaten
falan rahat.
tutar.
bu pantolon ünlü bir markanın pantolonu. Ben çakmasını giyiyorum.
Evet, evet.
<laughs> Ay daha güzel oldu.
Yani çünkü bir daha giymeyeceğim. Ne yapayım ben o kadar
Evet.
Hayatım önemli olan sen çakma ol.
para? Kolay kazanmıyoruz.
Evet.
Ay evet,
Çakma olma.
Evet.
Önemli olan insanın çakma olmaması.
aynen öyle tatlım.
Evet.
Üstünüzdeki çakma olsa ne olur ya?
Aynen, aynen.
Güzel söyledin.
Hayır, dünya ünlü markaların sahtelerini takıyorlar ama sorarsan diyor ki bazıları sahte takar ama ben gerçeğini takıyorum.
Orijinal.
Ben çakma takmam. E sen çakmasın. Taktığın gerçek olsa ne olur?
İşte orada
Yok mu öyle tipler?
<laughs> Var, doğru söylüyorsun, doğru
<laughs>
var.
söylüyorsun.
Evet.
Var ama o çakmalar da şey, e, o orijinalini takıyor ki kendi bedenindeki çakmalıkla yüzleşmesin.
Evet, aynen.
Günaydın tekrar, günaydın.
Evet, Serkan günaydın.
Günaydın. Kılık kıyafet, kılık, kılık kıyafet, takma, çakma falan oralardan nereye gidelim?
<laughs> Derken başladık.
Survivor izliyor musun?
Survivor.
Bu sene bambaşka bir şey oluyor orada.
Evet ya, ay aman Allah'ım nasıl bir şey o
Adrenalin çok yüksek.
Birbirlerine.
çekişmeler, kavgalar.
Evet.
Allah Allah Allah
Fena.
Evet.
Allah.
Kadınlar bu arada birbirine girmiş durumda.
Evet. Evet.
Pınar'la Sema'yı gördün mü?
Ben işte dün akşam gördüm en son. Aa, yani
Pınar Sema'ya dedi ki, Sema sonradan dahil oldu ama sağlam bir Survivor kadınıdır. Dedi ki sen geldin buraya öyle lohusa kadınlar gibi kendini bir şey zannetme. İşte Hürrem Sultan devri bitti falan, bir gerginlik oldu.
o gergin ortamda.
Sema'nın kardeşi Seda Pınar'ın üzerine yürüdü.
O zaman bakalım.
Peki dün konseyde ne mi oldu? İzleyelim mi bir?
İzleyelim hadi, merak ediyorum.
Erkekler daha bir yumuşak değil mi Müge?
Evet, çünkü e, yani kadın kavgası, tamam erkek kavgası başka bir
Tabii. Başka bir şey.
Tehlikeli oluyor.
Evet evet.
şey ama kadın kavgasında da saç, baş, tırnak, kol, ayak, bacak, <laughs> Allah ne verdiyse giriyorsun.
Tehlikeli. Ne varsa, Allah ne verdiyse. Erkekler gibi değil kadınlar çünkü.
Yani gel.
Bir girdin mi o işe
Erkekler başka şey hani.
Evet evet.
çık çıkamıyorsun.
E, aynen öyle. Aynen.
Aynen, ama kadınınki daha böyle ateşli, hırslı ve yüksek oluyor.
Baksana yani uçan Sabri gibi.
Uçan Sabri Bey'i kim unutur? <laughs> Yıllar önce bir Uçan Sabri vardı. Kanal D'de canlı yayında Esra Ceyhan böyle uçmuştu.
Kendini fırlatmıştı, hatırlıyor musun?
Evet hatırladım, doğru söylüyorsunuz evet.
<laughs> İşte oradan hatırlatma yapayım.
Ama nasıl gelmiş aklına?
Ya.
O ortamda o kadar yaşam e, hani güç orada.
Evet. Evet. Kardeşin olsaydı ve kardeşin böyle bir sözlü saldırıya uğrasaydı. Sözlü saldırı diyorum çünkü yakışık almayan bir şekilde.
Evet, evet.
Yani böyle yanakların tombik tombik işte.
Biz kadınların birbirin, birbirimize zaten e, bu şekilde konuşmasına çok karşıyım.
Hı.
E, ayrıca e, çok yine çok sakin ve çok bir tatlı dille e, yani üzülerek e, dile getirmiş.
Şimdi üzülerek, bir gün önce uçuyordu.
Hani ha evet doğru o, <laughs> onu pardon atladım.
Ha. Şimdi Acun'un karşısında hepsi özür dilerim, evet hata yaptım, bir daha olmayacak
Evet, sakin.
O şart evet o şartlarda ama gerçekten psikolojiyi bilemiyoruz.
moduna giriyorlar.
Ee, yani şimdi sen oraya gider miydin?
Ben bak açlığı, akrep, yılan falan, ben psikolojik olarak orayı kaldıramam.
Gidemez yani gitmezdin değil mi? Ha, bir de orada şimdi ben de kaldıramam.
Ben de kaldıramam.
Ee, evet kesinlikle e, yoruluyorlar da açlar da artık bir yerden sonra bir de kişisel saldırı olunca e, her anlamda yani o anda özür dileyebilirsin.
Psikolojik savaş var çünkü orada. Hı. Tabii, tabii. Tabii.
Evet kabul olunur olunmaz o başka bir şey. Belki ekran önünde çok çirkin bir şey ama bir uçan yani gerçekten Sabri miydi?
Evet, uçan Sabri
O
<laughs>
gibi.
çıkabilir, benim de içimden çıkabilirdi.
Çıkabilir.
Çıkar.
Hiç belli olmaz çünkü orada bir de kardeşin söz
Bilemiyorsun ki oradaki şeyi.
Evet, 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 evet.
konusu.
Evet.
Bak bir de tek, yani hani sen çoluk çocuk sahibisin, daha iyi bilirsin.
Evet.
Tek yumurta ikizlerinde normal hani kardeş olmanın ötesinde daha bir garip bir bağ var. Öyle olduğu söylenir.
Hissediyorlar çünkü, hissediyorlar.
Evet.
His, evet,
Ha.
Yani birinin canı yandığında, biri bir şeye kafasını taktığında e, diğeri de hissediyor.
onu duydum ben de.
Zaten Seda ondan da bahsediyor. Uzakta bile olsak diyor, ben diyor Sema bir şeye üzüldüğünde, ki iki operasyon
Anlarlar.
Ben de yaşıyorum diyor.
geçirerek gitmiş, geçirdikten sonra gitmiş Sema oraya. Ya net bu arada, kim olursa olsun bende de aynı şey var. Benim kız kardeşime laf söyleyeni fiziksel özellikleriyle ben de <laughs> maalesef ama Uçan Sabri gibi sağlam uçarım.
Sen de atlarsan iyi atlarsın ha. <laughs> bir yetmiş, bir yetmiş sekiz boya iyi uçar.
Pert ederim. Olur. Sus. Yani
Sus.
<laughs>
Sen uçmasan da olur.
pert ederim.
Sen uçma.
Tatlım şöyle bir çat çat yapsan.
<laughs> Sen uzaktan dokun.
Dokunurum böyle.
<laughs>
Ya, yani kim olsa aynı tepkiyi verir. Dün böyle şeydi e, Müge, e, Seda böyle bir tatlılardı. E, bir sakinlik vardı.
Göreceğiz tatlılıklarını.
Özürler dilendi ama Pınar yine böyle şeydi. Böyle şey. Şimdi öyle dedi ama tamam da böyle de çete gibi geldiler iki kardeş oldukları için şimdi ben burada...
Ee, hesabını ileriki vakitlerde birbirlerine soracaklar.
Yani bir sanki.
Ama o açlığa iyi o kelimeleri buluyorlar, cümleleri biliyor musun?
Kanımca. Çünkü tabii ki.
Yani aklıma gelmez o kurdukları kelimeler falan. Allah'tan diyorum kıl köklerim sarı değil. Hani kendime dalga geçerim gelmez yani. <laughs> Çok esprili aslında. Esprili yani.
Ha, evet, evet, evet.
Nereden buluyorsun o açlığı, yorgunlukla o kelimeleri?
Bence adadaki sakinlik, sükunet onlara böyle bir felsefi bakış açısı oluşturuyor.
İçlerinden çıkıyor diyorsun.
Bence e, şu ana kadar birbirine giren herkes Acun'un araya girip devreye girip e, birbirinizden özür dileyeceksiniz. Nagihan durumunda da öyle.
<laughs>
Eğer bir daha tekrarlanırsa adayı terk etmek zorunda kalırsınız şeklindeki uyarıları sezon sonuna kadar, yani Survivor'ın sonuna kadar yapmak durumunda kalacak. Huylu huyundan vazgeçmez diye benim hiç vazgeçmediğim bir lafım var.
Değil mi? Bu sezon biraz Acun Bey'i bile yoruyorlar gibi geliyor bana, değil mi?
Yoruyorlar, o da
İlk
Evet, evet.
yorulduğunu söylüyor.
defa. Aha.
Bu aynı Survivor bir futbol sezonu gibi. Hani başlıyor bitene kadar yok sakatlıklar, işte
Evet.
Evet.
devreler, yenilmeler, şeyler, yenilgiler falan. Survivor eşittir futbol. Onlar da hırslı oyuncular. Ama kadınların hırsına inanamıyorum yani.
Evet, evet. Bakalım bu oyun.
Fiziklerine de vurmuş vaziyette.
Evet.
Fiziksel olarak da baksana, ben karşılarına çıkmaktan bu halimle, iki lokma halimle korkarım. Vurdu mu devirir yani.
Korkar mısın? Şey dersin, haklısın
<laughs>
Söylenmez.
tabii ki haklısın.
Haklısın, çok özür dilerim, bana dokunma.
Çok öyle falan.
Bence bu gerginliklerin arasından bir yerden yine Nagihan'ın çıkacağına inanıyorum.
Ha.
O Nagihan kenarda şimdilik bekliyor.
Sabrediyor.
O geçen birkaç gün önce bir, değil mi, bir
Sabrediyor.
Evet, evet.
hafta o şimdi şey inzivaya çekildi.
Evet, o bir, bir tatlı bir şekilde
Gene kendini gösterecek. Ee, yeni gelenlerle e, adadakiler bir birbirlerini şöyle bir yoklayacaklar. Hazirana kadar bu iş böyle sükunetle asla gitmez.
gitmez. Ben de öyle.
Yani görüntü o.
Evet.
İnşallah birbirlerine zarar vermezler.
Birbirlerinin bir taraflarını
Zarar
İnşallah,
kırmasınlar da.
vermezler.
inşallah.
Evet.
Bu daha yolun başı çünkü.
Bence ambulans sayısı artmıştır orada diye düşünüyorum.
Ben diyorum.
Evet.
Bence onun önlemini al- alırlar diye düşünüyorum ama ben de bu oyun nasıl bitecek?
Tabii her türlü önlem var.
Kime ne olacak? Kim kazanacak? Kimler daha fazla sabırla yürütebilecekler? Kadınlar arasındaki bu gerilim ne olacak? Ben de çok merak ediyorum.
Bir kadın mı çıkar şampiyon bu sene All Star'dan, bir erkek mi çıkar sizce?
Ben kadın ol, ben kadın olacağını düşünüyorum.
Valla bu sefer kadınların sesi çok yüksek.
Hmm.
Bence olabilir.
Olabilir değil mi?
Olabilir.
Evet evet.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bana da bir kadın çıkacakmış gibi geliyor.
Kimi düşünüyorsun?
Şu an net bir şey söylemeyeyim ama bir kadın çıkacak gibime geliyor.
Ben de öyle düşünüyorum.
Kadınların hırsı ve kavgası şu ana kadar erkekleri geçmiş durumda.
Aynen.
Biz de magazin haberlerimize geçelim mi?
Nasıl istersen.
Geçelim hadi.